İnanmıyorum. Çantanın güzelliğine bak. 10 yıl çalışsam da alamam ki ya. Keşke benim de böyle bir çantam olsa. Çirkin bir şey değildir umarım. Bu dünkü kadında gördüğüm çanta. Ama ben bunu değil, yanındaki kadının çantasını istemiştim. Eski sevgilim dönsün dedim de bu değildi ki ya. Ben Burak'ı istiyordum. Ya ben tatilde para istedim de benim istediğim bu değildi ya.
Bir yeni istek gelmiş. Demek Dyson istiyorsun. Sana en pahalısından, en güzelinden bir Dyson yolluyorum. Umarım bu işini görür ve harikalar yaratırsın.
Ya ama ben saç şekillendirici Dyson istedim. Süpürgeyi ne yapayım?
Dyson süpürgen hazır. Keşke detay belirtseydin canım.